Bana dedi ki Cemil de böyle yapıyor. Abi sen telaşlı be, ayağını dik yak dedi.
Her şey garanti
Yo, ayağını dik yak.
Herkese bildiğim için söylüyorum.
Ama şimdi
Ayağından atalım. Bildiğim için söylüyorum.
Bize de dediler herkes yaktı diye de. Yine de sen de gördün.
Babana dik yapıyor. Buna bir akşam önce yaptım ki. Sen biraz uğraş.
Ama onun yoktu ama. Cemil, onun yoktu.
Sen onu biliyor musun? Bak, yapmadan
Bilmem belki şu arkadaşlar da
Yine de
Amin.
Amin.
Ya Mu'in bi hurmeti Taha ve Yasin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Muhterem Beyşehirliler, değerli hemşerilerim, aslında demin Lütfü arkadaşın söylediği gibi eski belediye başkanı, yeni belediye başkanı bir bünyede toplanırsa söz bulmak galiba zor olur ama ben çok uzun konuşmayacağım. İnşallah bugünden itibaren Beyşehir'imize, Beyşehir halkının bize verdiği güven oyuyla layık olma gayreti içinde olacağız. Beyşehir halkının beklediklerine cevap olma gayreti içinde olacağız. Bugünden itibaren Beyşehir'de herkesle Beyşehir Birliği'nin bütünlüğünün mücadelesini vereceğiz. Bu manada hiç kimsenin kuşkusu, şüphesi olmasın. Tamamlar kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun memleketimiz için.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu çıkarayım.
Allah razı olsun. Sağ olun. Memleketimiz hayırlı olsun. Sağ ol Ali abi. Sağ ol. Hayırlı olsun. Sağ ol canım. Memleketimiz hayırlı olsun. Sağ ol canım. Memleketimiz hayırlı olsun.
Sağ ol, var ol.
Ben iyiyim burada.
İyiyim abi, sağ olasın. Memleket hayırlı olsun. Sağ ol, var ol canım. Sağ olasın. Sağ ol Cevdet, sağ ol. Murat tebrik ederim. Sağ ol, sana hayırlı olsun. Memleket hayırlı olsun. Sağ ol canım.
Koç, dışarıda bekliyorum seni.
Sağ ol, var ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol Abdullah. Sağ ol Mehmet. Selam. Var ol, var ol. Sağ ol, var ol. Dayıcığım sağ olasın. Sağ ol dayıcığım. Sağ ol inşallah. İnşallah. Sağ ol, var ol. Sağ ol canım. Sağ olasın. Sağ ol canım. Sağ ol. Sağ ol canım. Sağ ol. Sağ olasın. Sağ olasın. Hayırlı olsun. Sağ ol. Evet. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Yusuf. Sağ ol Yusuf. Abi sağ olasın. Sağ olasın. Abi sağ ol. Cemil. Nasılsın abi? Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olasın. İnşallah. Sağ ol. Faydalı oluruz inşallah.
Osman Saray.
Sağ ol. Tanıyorum, tanıyorum.
Mutlu güne itiraz edilmiş.
Hocam kusura bakma.
Estağfurullah, estağfurullah. Biz tekrar geliriz yani şey yaparız.
Tamam hocama hürmetlerimizi, selam saygılar.
Karaman'da kendine
Bol selam söyleyin.
Yeniden itiraz edilmiş, bu sefer Sosyal Demokrat Partisi kazanmış. Büyük
Görüşürüz.
Daha önce doğru yol kazanmıştı, şimdi tekrar Sosyal Demokrat Parti.
Sağ ol. Güzel olsun. Sağ olun.
Sosyal Demokrat itiraz Hocam güle güle.
Amin inşallah.
Kazanmış.
Sağ ol canım, sağ ol. Sağ ol, var ol canım.
Oy farklaymış, elli tane iptal oy varmış.
Sağ olasın, var olasın.
Lütfi. Bir saniye bir gel.
Sağ olasın abi. Allah razı olsun. İnşallah, amin amin.
Bir dakika bir gel.
Sağ olasın. Evet Ahmet abi benim. Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol abi. Sağ olasınız. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Bir türlü bırakılmıyor.
Sağ ol canım.
Şuradaki sularda bu kadar yok gibiydi.
Memleket hayırlı olsun. Memleket hayırlı olsun.
Öyle mi?
Sağ ol. Sağ ol Rami abi. Sağ ol. Sağ ol canım. Sağ ol. Sağ ol.
Sağ ol, yedi aylık.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol Durmuş. Mahcup etme. Sağ ol canım. Ahmetciğim sağ ol. Mustafa sağ ol, sağ ol. Sağ ol Durmuş. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol abi. Sağ ol, sağ ol. Ali abi nasılsın? Sağ ol abi. Sağ ol, var ol. Nasılsın? Sağ ol. Allah iyilik versin canım. Yeğenim gel bakalım. Sağ ol canım. Sağ ol Adem. Sağ ol. Sağ ol Mehmet, sağ ol Mehmet, sağ ol. Yeğenim sağ olasın. Sağ ol canım. Abim sağ olasın, sağ ol. İnşallah, inşallah. Sağ olasın. Mustafa sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sağ ol Sırrı, hoş geldin. Sağ ol Sinan. Abim sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Bu gençler bak ya.
Bunlar bizim fanatik gençler.
Evet. <laughs> Hoş geldin. Bunlar geleceğin belediye başkanları. Sağ ol canım, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ olasın, sağ olasın. Abim. Sağ ol, var ol. Evet. Yanındaki başkanlık bir yana katalım. Adem, şey Adnan, Adem diyorum bazen. Adem diye bir baksınlar. Raşit hoş geldin. Sağ ol. Sağ ol canım, sağ ol. Sağ ol Mehmet. Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Sağ ol, memleketimize hayırlı olsun inşallah. Sağ ol yeğenim. Sağ ol.
Efendim ben şey bulamadım, içeri giremedim.
Vay aslan hocam vay be.
Hayırlı uğurlu olsun.
Duanı esirgeme. Memleketimize hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın. Osman'cığım sana da hayırlı olsun canım. Sağ ol. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sağ ol, var olasın. Sağ ol yeğenim. Sağ ol.
Atatürk
Atatürk hoş geldin. Vay Atatürk hoş geldin. Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Mehmetciğim sağ ol. Sağ ol. Baki gel bakayım Baki. Sağ ol abim, Allah razı olsun. Sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Daha neler?
Çekmek için ne bölümler çeviriyor?
Dikkat çekmek için ne bilimler çeviriyor? Yok yok yok.
Şöyle gelsin.
Sağ olasın.
Gel bakayım.
Ya bilirim
Yeğenim sağ ol.
Var var vallahi.
Sağ ol yeğenim. Sağ ol. Ali abi sağ olasın. Sağ ol.
Bizim vereceğimiz taksinin içinde öldürtürürüm.
Beni. Beni mi öldürttürür? Bu benim, o senin mi? Hangisi? İkimizin mi? Gel. Bugün çok yoruldu bizim olan vallahi. Laf aramızda. Bende kalmadı sana verdiğim para.
Taksinin içinde. otuz altıyı da verecekler, otuz altı.
otuz altıda verecekler. Dua, dua et bol. Öbür tespihle bak. Öbürünü kaybetme. Ha. Sen ola ben bununla.
Hakikaten. Çekim yapıyor bu çocuk.
Çok yakından çeker abi, bildiğin gibi değil.
Biz az sonra ben dolaşıp içine girmek
Buyurun, gelin buyurun. Arkadaşlar buyurun. Gelin bakalım.
Yine mi yakalandık?
Beyşehir halkı güvenmiş bize. O güvene layık olmak istiyorum. Bugünden itibaren de eski çalışmamın bir çok daha üstünde. Daha daha güzel hizmetler vermek istiyorum. O şevk içindeyim şimdi. Bir manada Beyşehir halkı bize şevk verdi, moral verdi. Ve şuna inandım ki Beyşehir halkı kendisine çalışan, kendisine hizmet eden insanların kıymetini biliyor. Bu manada artık Beyşehir halkına güvenerek gece demeden, gündüz demeden çalışmamız gerekiyor.